Merhabalar sevgili Başak Burçları, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek niyetimizi alıyoruz. Bakalım bakalım Eylül ayı siz sevgili Başak Burçlarına neler söylüyor kartlarımız? Haydi bakalım. Oo. Sosyal ortamımız, iş ortamımız, ee, şimdi yine e, tabii bugünün mevzusu değildir ama bugüne sirayet etmiş mevzuları var diyor. Bu şu an olmuş bir şey değil. E, ama zaman içerisinde bizi çok ciddi güdümlemiş. Bakın hani derler ya, sinirlerime hakim olamıyorum. Sabrımın e, sonuna geldim. Hani e, çıt deseler patlama sesi duyuyor gibi hissediyorum kendimi. Çünkü çok sinirsel olarak çok gergin bir durumdayım. E, çünkü ben bir e, belki sözel, belki tavırsal, belki hareketsel bir saldırıya uğradım. Saldırı haline, yani bana bir kendime, şimdi sevgili Başaklara böyle bir saldırı gerçekleşmiş. Ve bu saldırı sonrasında Başaklar da bir şekilde gardını almak, bazen yüksek perdeden karşılıklı e, restleşmeler, çekişmeler e, söz konusu olmuş. Ama burada diyor ki işin açıkçası aslında fırsatlar e, sizden yana. Burada sadece gelen e, fikirlerle birlikte, doğru fikirlerle birlikte aklımızı kullanarak hareket etmekte fayda var. İkili ilişkilerden, özel ilişkilerden, arkadaşlık ilişkilerinden, iş ilişkilerinden görmüş olduğumuz zararlar, ziyanlarla alakalı vermiş olduğumuz bir mücadele var. dokuzuncu ayın revanştaki bir konusu bu sizin için gibi görünüyor arkadaşlar. Şimdi doğrucu Davut olduğunuz e, çok gözlemci, çok doğrucu Davut. Hani ne oluyor, ne gidiyor, doğ- doğruyu yanlışı birbirine ayırmak adına çok gözlem içerisinde olduğunuz, tutulup kaldığınız konular e, size gergin ve e, çözümlemek istediğiniz kişilerle alakalı da olabilir bu. Gergin bir e, sert bir vuruş sergilemiş size karşı. Dolayısıyla sizin de almış olduğunuz bir tavır var dedik ama bazı şeyleri de ayakları yere sağlam basarak, düşünerek hareket etmek. Hani ani verilen fevri tepkiler, restleşmelerden ziyade sağlamcı gitmek, sağlam e, donelerle ilerlemek gereken e, bir sürecin içerisindeyiz gibi de bir durum var. Ama bir şekilde de e, İlahi e, taraf, ilahi e, sistem sanki sizden yana gibi de bir durum var. Ama der ki burada sabırla ve e, sükunetle hareket edilmesi gereken, çok bilinçli, çok aklı başında hareket edilmesi, yani öfkeyle, kızgınlıkla sarf edilmemesi gereken sözler, e, tavırlar. Yani e, acemice değil de acemice hareketleri sevmez Eylül ayı sizin adınıza. Şu, şu açılımda böyle bir durum söz konusu. Devam edelim. Evet, bizi çok üzmüşler <laughs> sevgili Başaklar, çok üzmüşler bizi. Ben tam dünyaya geliyordum, ben tam kendime geliyordum. Hani bir şekilde arzu ettiğim şeylere e, uyum içerisindeyken kendim tam böyle tamamlanıyordum bir şeylerde derken öyle bir benim duygusal manada e, ve iş, yani e, iş ve para, para sıkıntılar da söz konusu. Para ve ilişkiler, özel hayat e, konularında çok ciddi bir e, şeye uğradım ben. Probleme uğradım. O uğradığım şey e, beni öyle bir hali hazırda uğraştırıyor ki dediğimiz bir süreç var arkadaşlar. Uğraştırdığı şey aslında bizi, şöyle devam edeceğim ben burada biraz. Evet, bizim biraz hani derler ya kadersel bir takım durumlar ve bunlar da e, birer sınav. Manevi tarafı e, güçlü olan burada kazanır der arkadaşlar. Yani manevi tarafı güçlü olan burada kazanır. Çünkü evet e, zaten hani dokuzuncu ay içerisinde bir merhabalık, bir tanışma, biriyle bir tanışma ihtimalimiz de söz konusudur ama mevcutta yaşamış olduğumuz kırgınlıklar, üzgünlükler, atışmalar, tartışmalar, sürtüşmeler, kavgalar, restleşmeler, anlatabildim mi? Bu tür konular da söz konusu. Buralarla alakalı e, uyum sağlanabilecek e, bir durum. Ve biz manevi bir çıkış yolu, bakın hani maddi ve manevi her türlü işimi yoluna sokabilecek. Ee, tam çünkü istediğim gibi oluyordu bir şeyler, ben şu hüsranlara uğramasaydım, şu e, pürüzler çıkmasaydı dediğimiz bir durum var ya. Öyle bir ben e, manevi bir arayıştayım ki sanki böyle dokuzuncu ay bana bir ışık tutacak ve hani e, kendi iç huzurumu, e, etrafımdaki insanlarla olan o iletişimdeki huzurumu, kendi dünyamdaki varoluşumu, tam oluşumu, ha değmeyin benim keyfime diyeceğim bir zaman dilimi gelecek sanki. Yani öyle bir e, enerji var burada. <clears throat> Ki şu savaş hali Ee, içimizde bakın ya birileriyle savaş halindeyiz ya birileri bize gardını aldı, biz gardımızı almak zorunda kaldık, bir savaş ilan edildi. Anlatabiliyor muyum? Burada bir e, savaşımız var. Kiminin kendisiyledir, kimisinin gönül ilişkisiyledir, kimisinin hayatladır, kimisinin e, sosyal ortamında bulunduğu insanlarladır. Aynı ortamda bulunduğunuz insanların sonrasında size meydan okuması, size savaş açması, sizin de karşılığında gardınızı almanız ve restleşmeniz durumu söz konusu dedik ya, burayla alakalı e, vakit e, nakiti de arzu ettiğiniz, hani içinizden dua ettiğiniz, arzu ettiğiniz, gönlünüzden geçirdiğiniz, manevi olarak talep ettiğiniz her şeyi önünüze de serecek gibi de görünüyor. Ama ee, şöyle yirmi yirmi bir Eylül, on Eylül, e, buralar, buralar itibariyle daha böyle bir e, artık ferahlama, bir şeylerin artık daha belirgin olma ihtimali çok yüksek sizin adınıza diyerek bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Güzel gelişmeler var ama biraz Eylül'ün ortasından sonra.